Sola doğru dönecek.
Apo bak tanker vuruyor ya.
Ahmet poz ver.
Azıcık bir tık bar düşür, bir tık bar düşür. Bir tık.
Şu an oldukça düşük seviyede. Saat Yana tutuştuğu, alevlere teslim olduğu yerde Taşoluk Mahallesi, işte bu evde, bu evlerden birisi bir gün dünya dün bu saatlerde buraya gelmiş olsak bir köy evi, iki katlı bir köy evi gösteriyorlar. Ben de
Vallahi bir şey söyleyecek bir şey yok. Allah'ın takdirine hiçbir şey diyemiyoruz yani. Ama yani evimiz, malımız yandı yani. Başka bir şeyimiz yok yani.
Peki bu mahallede bu var mıdır?
Can kaybı yok.
Hani evde sizi o yangın sırasında evde birileri var mıydı?
Ben bir saat önce evden çıktım. Bir saat önce. Rahatsızlaştım. Doktora indim aşağı. Ondan kere Bilecik'e geçtim. Yangın var dediler. Doktor dedi istirahat et dedi. İstirahat edemedik yani. Gel, koşturduk ama olmadı. Yani Allah kurtardı, bizi salmadılar tepeden aşağı zaten. Ondan kere geldik, ev yanmış yani. İki katlı evimiz vardı abi. Damımız vardı, samanlığımız vardı. İşte hepsi vardı yani. Hepsi yandı. Sıfır. Hepsi bir şey yok yani. Ben 30 yıl yaşadım. Ama şimdi annem var. İşte haftada ben 2 gün geliyorum kalıyorum. Bir de kardeşim geliyor, kardeşim kalıyor alt katta. Üst katta biz kalıyoruz. Kalıyorduk. Öyle yandı gitti yani. Bir şey yok. Allah'ın takdirine hiçbir şey diyemiyoruz. 3 ev. Yani bizimkinden var 3 ev oluyor. Eskiler de yanmış da.
Bir de kullanılmayan evler var.
Evet, 3 tane de orada yanmış.
Damlar, ahırlar yandı.
Damlar samanlıklar yanmış yani. Evet. Evet.
Kurtarılan bir şey yok. Hepsi dayalı döşeli ev.
Hiçbir şey yok. Hepsi yandı yani. Evde yandı yani. Bir şey yok.
Dayalı döşeli. İçinden bir şey alınmadı.
Hiçbir şey alamadık. Su motorları yandı, lastiklerim yandı.
Su motorlar, lastikler var.
10, 16 tane, 17 tane lastiğim vardı. Hepsi yanmış yani. Hiçbir şey kalmadı.
20 ton buğday var. Onlar gitti.
Ha, buğdaylar yandı. İşte hepsi yandı. Yapacak bir şey yok.
Arkadaşım olsa yıllardır beraberiz. İşte ben de gelip kalıyordum bu evde yani. Ben de yaşıyordum bu evde.